Merhabalar sevgili Boutique Gayrimenkul takipçileri. Şu an Bodrum Yalıkavak'tayım. Merkezi bir lokasyonda, Palmarina'ya çok yakın, denize sıfır site içerisinde en ön sırada bulunan bahçe dubleksinin çekimini yapacağım. Bloğu görüyorsunuz. Bu blokta iki adet bahçe dubleksi ve üzerinde daireleri görüyorsunuz. Satılık olan evimize doğru ilerliyorum. Bu şekilde satılık seçeneklerimiz mevcut. Burası en ön sırada, ikinci sırada olanlar var. Dairemiz var, bahçe dublekslerimiz iki artı bir veya üç artı bir veya dört artı bir bahçe dubleksi seçeneklerimiz bulunuyor. Hepsi panoramik deniz manzaralı, muhteşem güzellikte, çok özellikli evlerimiz gerçekten çok özel bir manzaraya hakim. Görmüş olduğunuz gibi karşıda adaları görüyoruz, küçük küçük ve evet, bu manzara önü kapanmaz bir şekilde bahçenizden evet görünüyor, izleyebilirsiniz. Oturduğunuz yerden, salondan ve yatak odalarından da aynı şekilde bu manzarayı izleyebiliyorsunuz. Hemen evet evin yan tarafında otopark alanı bulunuyor. Görmüş olduğunuz bahçe evin kullanımına ait. Buradan evet aslında arka taraftan yine bu kattan ana giriş kapısı. Ben şu anda terastan giriş yapıyorum. Eve doğru ilerliyorum. Oldukça Bodrum standartlarında geniş kullanım alanlarına sahip bir ev. Karşıda bir depo görünüyor. Kapısı görünüyor. Dubleks şeklinde girişimiz hemen karşıda, ana giriş kapımız. Salon açık mutfak kısmındayız. yüz kırk metrekare kapalı net kullanım alanı bulunuyor. üç yatak odası, üç banyo, bir ortak W C ve bir depo alanı ile birlikte salonda evet oturduğunuz yerden deniz manzarasını bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Kesintisiz geniş bir salon, led aydınlatmalı, evet spot aydınlatmaları da bulunuyor. Salon açık mutfak kısmımız içerisinde İtalyan marka Ankastre ürünleri bulunuyor. Oldukça geniş bir mutfak alanı, bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı içerisinde hazır bir şekilde size teslim ediliyor. Manzarayı tekrar göstermek istiyorum. Burası denize sıfır bir site ve iki adet kendine ait özel iskelesi bulunuyor. yedi yirmi dört güvenlikli, ortak harika bir yüzme havuzu bulunuyor. Bunun haricinde Golf aracıyla servis imkanı bulunuyor. Buradan da manzarayı gerçekten çünkü çok hoş görünüyor manzara, tekrar göstermek istiyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Yukarıda yatak odalarımız var. Merdivenden evet yine aydınlatmalı, hoş aydınlatmaları olan merdivenlerden yukarı doğru çıktığımda hemen evet karşıdaki bu yatak odasına girmek istiyorum. Ve manzara tabii ki müthiş manzarayı sizlere göstermek istiyorum. Gardıropları, gömme gardıropları hazır içerisinde. Bu şekilde sabah bu manzaraya doğru uyanıyorsunuz. İçerisinde ebeveyn oldukça şık bir banyo bulunuyor. Evet, led aydınlatmalı, yine duşakabinli, yepyeni, sıfır, hiç oturulmamış. Evet, burada bir yine içerisinde banyosu ile birlikte, ebeveyn banyosu ile birlikte ayrıca bir yatak odamız bulunuyor. Ve diğer üçüncü yatak odamıza doğru ilerliyorum. Burada evet yine muhteşem deniz manzaralı gerçekten balkonu da bulunuyor. Şöyle dışarı doğru çıkıyorum. Sadece deniz ve siz, başka hiçbir ses yok. Gözünüzü, kulağınızı rahatsız edecek herhangi bir şey bulunmuyor. Sadece deniz, dalgaların sesi ve siz olmak üzere evleri de görüyorum karşıda. Dolayısıyla akşam da hareketli ışıklı bir manzara olacaktır. Ada ve gün batımı manzarası. Evet, burada muhteşem bir gün batımı manzarası oluyor. Hem bahçeden hem burada balkondan, evin her katından, her köşesinden bu deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Yatak odamızı bu açıdan göstermek istiyorum. Oldukça burası da geniş, kullanışlı bir yatak odası. Ebeveyn yatak odası olabilir. Buraya geldiğimde evet banyoyu almak istiyorum şöyle. Burası da yine led aydınlatmalı, oldukça geniş, kullanışlı bir banyo. Evet, bu şekilde evimizi komple gezdik. Detaylar için lütfen telefonla iletişime geçebilirsiniz. Birazdan sahil alanına inmeyi planlıyorum. Görüşmek dileğiyle, sevgiler, selamlar. Evet, şu anda sahil alanına indim. Aşağıda görmüş olduğunuz iskele sitenin kullanımına ait iskelelerden bir tanesi ve site sakinleri hali hazırda aşağıda denize giriyor. Bu güzel denizin ve güneşin tadını çıkarıyor. Masmavi, tertemiz bir deniz ve güneşlenme alanları aşağıda mevcut. Ee, bu yoldan aşağıya doğru iniliyor ve burası da sitenin panoramik deniz manzaralı, sitenin her köşesinde olduğu gibi burada da muhteşem bir deniz manzarası ve harika bir yüzme havuzu bulunuyor. Oldukça büyük bir yüzme havuzu.
Ve şu anda gördüğünüz gibi çok da dolu değil. Çünkü insanlar genelde Bodrum'da denizi tercih ediyorlar. Şezlonglarımız boş duruyor. Gerçekten müthiş bir site burası. Konum olarak Yalıkavak'ın merkezine yakın olması, aynı zamanda evet denize hakim bir konumda olması sitenin gün batımı manzarasını buradan görebiliyorsunuz. Evet, siteyi özellikli kılıyor. Aşağıda buradan da bakabiliriz. İskeleye, sitenin iskelesinin olduğu evet alanı yine görüyorsunuz. Ve evet karşıda Yalıkavak Marina'yı görebiliyorum. Evler, Yalıkavak'ın muhteşem manzarası ve sitemize bir de bu açıdan bakalım. Evet, dışarıdan görüyoruz sitemizi. Ortak yüzme havuzunun olduğu alandayım şu anda. Güvenliğimiz mevcut. Buraya shuttle servis hizmetiyle, golf aracıyla, bir telefonunuzla evet gelebiliyorsunuz ve tekrar dilerseniz sizi buradan gelip alıyorlar ve evinize kadar götürüyorlar. Böyle bir hizmeti var. Evet, çok güzel. Oldukça şu anda Eylül ayı ve hava çok güzel, çok sıcak. Denize giriyor insanlar. Burada şu anda satılık seçeneklerimiz mevcut. Dairelerimiz, dublekslerimiz değişik metrekarelerde ve büyüklüklerde farklı seçeneklerimiz mevcut. Siz de ilgileniyorsanız, dilerseniz telefonla arayarak, dilerseniz WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bodrum'dan Senem Karaçiçek, sevgiler, selamlar.